Kasım bin dokuz yüz altmış dokuz. Yeni yıl sayımız büyük bir sürprizle geliyor. Yeni bir çizgi dizi başlıyor.
O gün çizgi yazar Fujiko olarak başım büyük dertteydi. Yeni bir çizgi roman çıkacaktı ve benim en ufak bir fikrim bile yoktu. Aklım durdu. Ah! Yarın teslim etmek zorundayım. Ne yapacağım ben? Aha. Henüz ana karakterimi bile belirleyemedim. Bunu yazı işlerine asla anlatamam ben. Keşke bir şey olsa. Sihirli bir değnek değse, her şey kendiliğinden hallolsa, ben de bu gece rahat bir uyku çekebilsem. Ah, dalga geçecek zaman değil.
Günün nasıl geçti?
Ah, bana biraz daha zaman lazım. Keşke bir zaman makinem olsa. Böylece geleceğe gidip benim üreteceğim bir fikri kendimden çalabilirim. Bunun olduğunu düşün. Zaman makinem olsa ne yapardım?
iki bin yüz on iki. Doraemon'un doğuşu.
Harika. Evet.
Durun, her şey bitti.
Ne demek bitti? Bizim kim olduğumuzu sanıyorsun. Bizim kötülüklerimiz asla bitmez.
Buradan çıkış yok.
Giderek yaklaşıyorlar.
Tüm sistemler devrede. Zaman yolculuğuna hazırız.
Ya hayır, yine elimizden kaçırdık.
İyi misin? İmha makinesine girmemen gerekirdi.
Aa, teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Aa, teşekkür ederim.
Aha, önemli değil. Sen de benim gibi bir robot kedisin.
Evet, adım Doremon.
Memnun oldum. Ben de Noramyako, dans eden robotun.
Ben ben aslında yeni doğdum. Bugün dünyaya geldim.
Hı, anlıyorum. Ama çok yüksek bir yerden düşmüşsün.
<laughs>
Robot kediler olarak görevimiz bu toplumu daha yaşanılır kılmak. Beni anlıyor musun?
Evet, evet.
Görüşürüz.
Aa! Aa! Hayır, ben de gitmek zorundayım. Aa, aa.
Sizler insan bebeklere bakmak için üretilmiş robot kedilersiniz. Ee, bu robot eğitim akademisinde görevlerinizi yerine getirmek için size öğretilecek her şeyi çok çabuk kavrayacağınızı umuyorum. Anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı. Elimden geleni yapacağım. Ah, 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 ah.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Afiyet olsun. Herkes kapılara. Herkes kapılara. Çıkış çemberi. Oh, oh, oh.
Hmm, seninle açık konuşmak zorundayım. Eğitmenlerin çok yavaş olduğunu söyledi.
Üzgünüm efendim.
Sen de ötekilerle aynı yerde aynı şekilde üretildin. Neden farklısın? Belki de... Belki de montaj sırasında birkaç vidan düştü. Bu olabilir.
Bilmiyorum.
Ya da sertçe bir yere çarptın, bozuldun.
Bilmiyorum.
Olacakları biliyorsun. Arızalı robotların hepsi geri dönüşüm fırınlarına gönderilir ve yenisi yapılmak üzere eritilir.
Ee, aa, e, eritilir mi?
Kandırdım.
Aa!
Şakaydı.
Aa, aa, lütfen beni böyle bir daha korkutmayın.
Tek çare senin başka bir sınıfa gönderilmen.
Ne? Başka bir sınıfa mı?
Evet. Ve şimdi hemen yeni sınıfına gidiyorsun.
Aa, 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 hayır, erimek istemiyorum. Aa, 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 bir şeyler yapın.
Özür dilerim, yanlış yere
Aa, lütfen. Aa.
Bu taraftan çıkabilirsin.
Aa, aa.
Bugün sınıfımıza yeni bir öğrenci gelecek.
Aa, ay, aa, aa.
Kaptan robot mu? Hayır, bir robot kedi sadece.
Sersem birine benziyor.
Aa, Aa.
Hadi. Ola, ola.
Sessiz olun, kesin şu saçmalığı. Söyle bakalım, adın ne senin?
Aa, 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 merhaba, benim adım Doremon. Arkadaşlar, hepinizi tanıdığıma çok sevindim.
Sonra da... Aa, Doremon.
Aa, Norom Yako.
Yaşasın, aynı sınıftayız.
Ha, bu da kim böyle? Noram Yako'yla nasıl arkadaş olabilir ki bu?
Buna nasıl cüret edebiliyor ki? Hey Doremon.
Bana mı seslendin?
Evet, dört boyutlu cebini bize vermeni istiyoruz senden.
Ha, nedenmiş o?
Çünkü bizde olması daha iyi. Öyle karmaşık cihazları kullanacak kadar akıllı değilsin.
Sune haklı. Biz dört boyutlu cebini daha iyi kullanabiliriz.
Aa, hayır olamaz.
Kapa çeneni şapşal. Onu hemen bize vereceksin.
Evet, bize ver onu, hemen bize vereceksin.
Yakalayalım.
Aa, onu bize ver.
Hayır, hayır lütfen.
Hayır, onu bize vereceksin.
Aa, bunlar bana ait. Aa, evet işte, e, bu feneri kullanabilirim. Aa, olamaz, pilleri yok.
Sana söyledik değil mi? O aletleri kullanmayı beceremiyorsun işte.
Sen beceriksiz sersemin birisin.
Aa, bu nasıl? Aa, hayır, bu bir işe yaramaz. Aa, bu hiç yaramaz. Aa, ay, aa, aa.
<laughs>
Durun.
Oh, oh, ah, bu sensin Nora Miyako.
Sen iyi misin?
Evet, teşekkür ederim. Bu nedir?
O mu? Antik Japon topu. Heian döneminden getirmiştim.
Heian dönemi mi?
Top oynamak isteyen var mı?
Cezalısınız. Üçünüz de şimdi koridora.
Doremon, yarın mezun oluyoruz ve büyük bir yarışma düzenlenecek. Bu çok güzel bir haber, neşelen biraz.
Ama ben yavaş ve aptal biriyim. Kimseye gösterecek bir şeyim yok.
Hayır, bu doğru değil. Sen hep çok çalıştın. Bu da çok önemli bir özellik. Hadi artık neşelen biraz. <laughs> İyi hissedeceksen beni öpebilirsin.
Ah, elbette.
<laughs> Tabii ki bu bir şakaydı sadece. Aa, dinle. Benim bir fikrim var. Benim cebim bir zaman cebi. Bununla istediğimi getirebiliyorum. Hem geçmişten hem de gelecekten. Al. Bu yirminci yüzyıla ait bir tatlı.
Çok teşekkür ederim. Enfesmiş. Daha, daha.
<laughs> Doremon, bir kere başlayınca durmak nedir bilmiyorsun. <laughs>
Robot yarışması.
Robot yarışmasına hoş geldiniz. Robot Akademisi mezunları bugün en başarılı mezunlarını seçecek ve hepsi hemen bir işe yerleştirilecek. Robot, yarışmasına, hoş geldiniz.
Robot
Bu yarışma ülke genelindeki bütün televizyonlardan üç boyutlu yayınlanacak.
Ekran başındaki bayanlar ve baylar, lütfen bizi izlemeye devam edin.
Bu yarışmada istediğiniz bir robot görürseniz lütfen kumandanızın tamam onay düğmesine basın.
Robotlar her göreve hazır. Evinizde ya da iş yerinizde size yardımcı olmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
O halde hemen başlayalım.
Robot yarışması, başlıyor.
Robot yarışması başlıyor.
Başladı, başladı.
Ben çok heyecanlıyım.
İlk katılımcımız hızlı silahşör Dora Dikit. Uzmanlığı hızlı silah çekmek.
Aa, bu bir felaket. Çok kötü. Aa.
Dur, salonu yıkacaksın.
Tamam.
Ha?
Katılımcımızı tebrik ediyoruz. Zaman polisi özel kuvvetleri onlara katılmandan büyük mutluluk duyacaklar.
Yaşasın!
Ve ikinci katılımcımız usta Kazak dansçısı Doranikov.
Aa, olamaz. Doranikov yine dönüşmeye başladı. Dolunay'a benzer bir şey görünce kurt robot oluyor.
Ben sürpriz diye buna derim. Hollywood Özel Efekt Film Şirketi ve Belukas Film seni işe almak istediklerini bildirdi.
Aa, evet.
Benim adım Gia Robot.
Gia Robot, yeteneği şarkı söylemek.
Arıza yapmış olabilir mi? Nesi var bunun?
Ses beni çıldırtıyor.
Doremon bir şeyler yap, durdur onu hadi.
Aa tamam, bu kurabiye onu durdurmaya yeter.
Benim adım Gia.
Benim adım
Ah, sıra bende. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aa, Doremon bir şeyler yap, sakinleştir beni, sakinleştir.
Peki. Bu işe yarar. Stres yiyen kuş.
Konuşan robot Sunekichi.
Ha? Aa,
Aa, hayır, uyumanın sırası değil.
Hey uyan Sunekichi.
Çok, çok yorgunum.
Biliyorum ama en azından ikiniz de işe alındınız. Sizi tebrik ederim. Aa, bakın sırada Noram Yako var.
Dans eden robot Noram Yako.
Hey, harika.
Aa, yaşasın.
Hey, sıra sende değil mi?
Ha? Aa, evet, tamamen unutmuşum.
Ah, iyi şanslar dostum.
Ve işte sıra son robotumuzda. Çocukların arkadaşı Doraemon.
Ben, ben adım... Ben bebeklerle oynayabiliyorum. Özür dilerim. Benim hatam. Yıldırım çeken davul olduğunu bilmiyordum. Ben bebeklerinizi yürüyüşe çıkarabilen bir robotum. Ay, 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 ben iyiyim. Yok bir şey. Ay, ay, biraz fazla gitmişim. Ay.
O, büyük anne ne kadar da zavallı, öyle değil mi?
Ne yazık ki bitti. Süremiz doldu.
Ve maalesef kimse ona iş vermek istemedi.
Ay.
Doremon.
Şimdi sıra robot yarışmasının kapanış bölümünde.
Aa evet! İnanmak zor ama bir izleyici onu almayı kabul etti.
Doremon, tebrik ederim.
Başardın. <laughs> Başardın.
Hmm.
Demek düğmeye kazayla bastı öyle mi? Olamaz. Şimdi bana ne olacak?
Doraemon.
Bilmiyorum. Geri gönderirsek çok kötü hissedeceğim.
Sevashi de onu çok sevmişe benziyor.
Sizinle kalabileceğim değil mi?
Hı hı, evet.
Savaşi'ye iyi bak. Biz sana güveniyoruz.
Ha, evet, elimden geleni yaparım. Es, Sevashi seni tanıdığıma çok sevindim.
Doraemon.
Hey, bekle beni. Aa, bekle.
Ha? Bunu yapabilirim. Doraemon'un üç boyutlu albümünü akarak tüm özelliklerini kopyalayabilirim. Hmm, evet. Hmm. Kulakları pek gerçekçi olmadı. Bunu fare robot halleder. Sonra tuşları benim için o yapabilir. Söylesene, Doraemon'un kulaklarını daha gerçekçi bir hale getirebilir misin?
Tamam, Doraemon'un kulaklarını bunun gibi yapacağım.
Aa, aa, hayır hayır, dur bekle. Doraemon'u değil, bunu ona benzeteceksin.
Ah,
Ha? Aa, olamaz, Doraemon!
Bırak beni! Aa, bırak!
Vay canına, fare robotun neden olduğu ufak bir hata sadece. Merak etmene gerek yok evlat. Bunu gözüm kapalı halledebilirim ben. Çok kolay bir iş çünkü kulakları gerçek değil aslında. Bunlar sadece süs. <laughs> Tamam, aklının rahat etmesi için komple check-up yapabilirim.
Lütfen ona iyi bakın. Üzgünüm Doremon. Canın çok acıyor mu?
Aa, yakında iyileşirim, beni merak etme.
Tamam o zaman, hazırsak hemen başlayabiliriz.
Tamam, ben dışarıda bekliyor olacağım.
Ha, tamam.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Oh, aa, aa, aa,
O, o, olamaz. Başımız büyük dertte.
aa,
İyi günler. Doraemon'u görmek istiyorum. Burada yatıyor.
Evet, ayçiçeği odasında bayan.
Sevashi burada. <laughs> Doremon, iyi misin?
Evet, sonunda seni tamir ettim. Eskisine göre daha iyi görünüyorsun. Hey, merhaba yakışıklı. Ah, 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 tamam, bu tamir için kimseden para almayacağım. Ama benim suçum değil.
Ah.
<laughs> Başın böyle çok komik.
Ah. Ah, ay. Ah, ah. Hayır, topla kendini, güçlü ol. Bunu aşabilirsin. Enerji kaynağı. Bunun içinde moralim yerine gelecek. İşte yine iyi kötü. Ay, hayır, üzgünüm. Hala. Aa, çok şanssızım. Neden ben? Neden ben? Neden? Neden?
Oo, işte bu o abi. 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 Abi.
Sen de kimsin?
Adım Dorami. Benim görevim çocuk bakmana yardım etmek ve senin küçük kız kardeşin olmak abi.
Aa, aa. Aa, bugüne kadar nerelerdeydin? Anlat bana. Anlat bana.
Aa, iyi misin? Neyin var?
Günler ve geceler boyunca ağladım. Sonunda boyalarım döküldü. Sesim iyice kısıldı kardeşim. Ben artık bitmiş biriyim.
Ama bu nasıl olur? Sana verilen aletleri kullandın mı?
Evet, enerji kaynağını kullanmıştım.
Ha? Hayır bak, bu üzüntü kaynağı.
Ben, ben de niye bu kadar üzücü şeyler başıma geldi diyorum.
Dinle, Savaş ortalarda yok. Her yerde seni arıyordu ama ailesi onun kaybolduğunu düşünüyor.
Ne? Sevaş'ı kayıp mı? Ah, hepsi benim yüzümden.
Aa, hadi ama ağlamanın sırası değil.
Ah, ah. Ah, tamam, ne yapacağımı biliyorum. Enerji kaynağımı içeceğim.
Ah, hayır, şimşek hızı iksiri.
Ne? Hayır, ah, olamaz. Şimdi ne yapacağım?
Kıpırdama, hareket etme.
Ah, ah.
Yoksa bir daha... Aa, aa, duramazsın.
Neden bu kadar şapşalım ben? Ah.
Kaçmana izin vermeyiz.
Bu zaman polisi gerçekten ısrarcı biriymiş.
Doremon, neredesin arkadaşım? Ah!
Sen de gördün mü?
Çocuktan mı bahsediyorsun?
Evet. Onu, rehin, alalım.
Onu rehin alalım. Biz en kötüleriz.
Biz en kötüleriz.
Ah!
Çocuğa ne yapacaksınız?
<laughs> Çocuğu sağ görmek istiyorsan bizi takip etmekten vazgeçin.
Olamaz, bu çok kötü.
<laughs>
Bırakın beni, bırakın. Doremon!
Aa, duramıyorum, duramıyorum, duramıyorum,
Doremon!
Aa, Sevashi!
Ne? Güç kaybediyoruz patron. Dönüşüyoruz. Oh, neredeyiz biz?
Burası çok sıcak.
Oh, hayır, çıkalım buradan. Hayır.
Sizi yakaladık.
Aa, hayır.
Doremon!
Ah, Sevashi!
Doremon!
Beni nasıl tanıdığını söyleyecek misin? Artık farklı görünüyorum değil mi?
Ben seni her yerde tanırım. Ve böyle çok daha iyi görünüyorsun dostum.
Teşekkür ederim Sevashi.
Ailem bizi çok merak etmiş olmalı.
Haklısın, hemen eve dönmeliyiz. Aa, aa, hayır, aa, cebim kaybolmuş. Cebimi kaybetmişim.
Ha?
Doremon.
Ha?
Sevashi! Sizi eve götürmeye geldik.
Doromi!
Noramiyako!
Doremon, senden özür dilerim. Sana o kadar çok güldüm ki çene kemiğim yerinden çıkmış. Şimdi ne hissettiğini iyi biliyorum.
Ha?
Böyle daha iyisin. Mavi başınla bedenin yakışmış.
Ciddi misin?
Evet, sesin de etkileyici. Seni böyle daha çok beğeniyorum.
Aa, yapma.
<laughs> Bak Doremon, bu hediyeni ellerimle yaptım.
Aa, teşekkür ederim Sevashi ama ama benim sana verecek hediyem yok.
Aa, merak etme, bu önemli değil. Doraemon'un arkadaşım olarak yanımda olması benim için en güzel hediye.
Aa, ben, ben de sonsuza dek arkadaşın kalacağım.
Doremon.
Ha?
Sevashi.
Ha?
Ha?
Pasta hazır çocuklar.
Yaşasın sonunda.
<laughs>
Yaşasın. Ve içinde bir sürü dorayaki var.
Yaşasın. Çok güzelmiş.
Ay! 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 Hayır!
Oo!
Sen okul müdürüsün.
Doremon, mükemmel bir iş başardın. Zaman polisi yardımların için sana minnettar. Bunu ödüllendirmek için senin minyatür bir versiyonunu yapmaya karar verdiler. Adı da Mini Dora.
Ne? Mini Dora mı?
Mini Dora!
Mini Dora dahası var. Bu yılbaşı hediyesi senin için.
Vay canına. Bu yeni dört boyutlu cebim.
Vay canına. Çok teşekkür ederim.
Hmm, neden hemen denemiyorsun? Yeni cebinin içindeki aletleri merak etmiyor musun?
Evet. Ha, İçecek tohumları.
Meyve suyu değil mi?
Evet, limonata sadece.
O halde ben de içebilirim dostum.
Pekala, herkes kaldırsın, iyi seneler.
İyi seneler.
Hey! Sevashi'yi mutlu etmek için geçmişteki atasına yardım edeceğim bir yolculuğa çıktım. Hedefim Nobita Nobi'ye ulaşıp ona yardımcı olmak. Seni mutlu etmek benim Sevashi'ye yılbaşı hediyem olacak Nobita.
Oo! Ah. Ah, bir saniye. Hı? Hmm. Vay canına. Rüyaymış. O, a, o, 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 a, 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 o, a, a, a. Sanırım rüya görüyordum. Yine uyuyakalmışım. Hiçbir şey yapamadım. Hı? Tabii ya. Gelecekten gelen bir robot kedi. Bu iyi bir fikir. Evet. Bu çok iyi. Gelecekten gelecek ve bu tembel çizgi romancıyı kurtaracak. Yani tembel bir çocuğu. Ve bu robot kedi cebinde geleceğe ait bir sürü alet taşıyacak. Ve adı da Doremon.
Benim adım Doraemon.
それがどうした僕ドラえもん。未来の世界の猫型ロボット。どんな問題僕ドラえもん。奇妙奇天烈摩訶不思議奇想天外四捨五入出前迅速落書き無用。ドラえもんドラえもんほんわかパパほんわかパパドラえもんドラえもんドラえもんほんわかパパほんわかパパドラえもん。
Yeter artık. Aha. Güle güle. Güle güle. Güle.